Merhabalar. Bugün Zekeriyaköy'de gayrimenkul yatırımı yapmanın avantajları hakkında konuşmak istedik. Ben Sinem Özüçler, remax Ahenk Emlak Ofisi'nin kurucusu ve brokerıyım. 18 yıldır Sarıyer Zekeriyaköy hattında aktif gayrimenkul danışmanlığı hizmeti veriyoruz. Zekeriyaköy son yıllarda inanılmaz bir çekim merkezi haline geldi. Elvin, sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Kesinlikle bir çekim merkezi. Merhabalar, ben Elvin Talo. 15 yıldır Remax Ahenk'te Zekeriyaköy bölgesi uzmanı olarak gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum. 28 yıldır da bu bölgede yaşıyorum ve bu gelişimi de bizzat kendim şahit oldum ve yaşadım. Bölgenin nasıl geliştiğini. Zekeriyaköy hem doğal bir yaşam sunarken hem de modern olanaklarıyla öne çıkıyor. Şehir merkezine bu kadar yakınız fakat aynı zamanda bu kadar yeşil alanı bulmak artık çok zor. Özellikle de pandemi sonrasında insanlar daha ferah ve genç yerlere yerleşmeye başladılar.
Kesinlikle doğru. Zaten bunu bizzat yaşıyoruz. Zekeriyaköy oksijen oranının iş merkezlerine yakın olmasıyla birleşmesi de çok cazip bir hale getiriyor. Bölge sadece yaşamak için değil, yatırım yapmak için de çok ideal bir tercih. Geçmişten bu yana metrekare birim fiyatlarına baktığımızda ciddi bir kazanç potansiyeli var. Bunun 28 yıldır da şahidisin birebir.
Doğru. Evet.
Ne diyorsun bu konuda?
Çok doğru. Zekeriyaköy hem villaları hem de butik projeleriyle yatırımcılar için çok dikkat çekici bir bölge oldu. Sadece gayrimenkuller değil, çevresindeki prestijli okullar, alışveriş merkezleri, restoranlar da bu değer artışına destek sağladı. Bir ev almak isteyenler sadece bir gayrimenkul değil, aynı zamanda bir yaşam tarzına da yatırım yapıyorlar.
Bir de bunun yanında tabii altyapı projeleri var. Kuzey Marmara Otobanı, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, İstanbul Havalimanı ve şu an inşa aşamasında olan bir Kilyos Tüneli projesi var.
Evet, doğru.
Maslak Çayırbaşı Tüneli'nden geldiğinizde direkt Kilyos'tan çıkabileceksiniz. Gelecek 5 yıl içerisinde Zekeriyaköy'de yatırım yapan birinin kar oranı şu an bizim öngörülerimizin çok üstünde olabilir mi?
Evet, olabilir. Zekeriyaköy hem uzun vadede hem de orta vadede çok iyi bir yatırım bölgesi. Peki Sinem, sen yatırımcılara bölgedeki hangi projeleri sunarsın?
Zekeriyaköy'de özellikle çok talep gören isim marka projeler var. Onlara odaklanabilirler. İnşaatı tamamlanmış, bitmiş projeler var. Bunlar hem yaşamak için hem de kira getirileri için çok iyi bir gayrimenkul yatırımı. Bir de inşası devam eden yeni projeler var. Bunlar da ödeme planlarıyla ön plana çıkıyor. Biliyorsunuz şu an güncel kredi oranları, faizler, konut kredisi kullanarak yeni bir gayrimenkul almak çok kolay değil.
Evet. Evet.
İnşaat firmalarının kendi ödeme planları oluyor. Tabii bir de bizim en sevdiğimiz Zekeriyaköy'ün garanti kozaları var. İsim verebiliriz. Bunlar da müstakil tapulu, Büyük arsalar içinde müstakil villalar. Bunlar da özellikle kalabalık aileler ve üst segment gelir grubuna ait kişiler için bir tercih sebebi oluyor. Ne ihtiyacınız varsa Zekeriyaköy'de buna ulaşabiliyorsunuz.
Bölgemizde var diyorsun.
<laughs> Aynen öyle.
Çok güzel bir noktaya temas ettin Sinemcim. Gerçekten Zekeriyaköy sadece bugünün değil, yarının da değer kazanan bir bölgesi.
Zekeriyaköy'de gayrimenkul yatırım yapmak istiyorsanız bize ulaşabilirler. Bölgenin potansiyelini, potansiyelle birlikte gelecekteki yatırım değerlerini verilerle, istatistiklerle sunabiliriz.
Sunabiliriz.
Zekeriyaköy'ün nabzı
Remax Ahenk'te atıyor.
bizi takip edin.
Evet.